Evet arkadaşlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu sefer <clears throat> Brawl Stars'ta karşınızdayım. Niye Brawl Stars'ta karşınızdayım? Çünkü ben Brawl Stars'ı oynuyorum. Ee, tabii ki de menajerliğe devam edeceğiz. Ee, menajerlik videosu da gelecek. Ama Brawl Stars videoları da gelecek. Ben niye şu an Brawl Stars çektim? Şu yüzden çektim. Sezon bitiyor artık. Ee, bitmesi on bir gün falan var ama ben e, şu görevlerin hepsini bitirdim. Üst tarafları almamıştım. Yani Brawl Stars Brawl Pass'i etkinleştirmemiştim. Dedim ki hem Brawl Pass'i etkinleştireyim hem de şu kutuları açalım. <clears throat> Hem de Surge'ümüzü alalım dedim. O yüzden e, bir Brawl Stars videosu artık çekelim dedim arkadaşlar. Siz de istiyordunuz biliyorum. O yüzden ilk önce şöyle bir <clears throat> çok pardon. Boğazım niye böyle takıldıysa gırtlaya gırtlaya artık öldüm. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Stars şeyini PES'imizi etkinleştirdik. Şimdi şöyle yavaştan seriden ilk önce Super Rage Brock'u alalım bir. Teşekkür ederim arkadaşım. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olasın. Şimdi mega kutu. İş tabii ki çok bir şey beklemiyorum ama ha bir de ben şeye bakacaktım. Bende kimler yok? Ee, ilk videolarımda hiç efsanevisi olmayan bir adam diye video çekmiştim biliyorsunuz. Çünkü hakikaten bende efsanevi yoktu hacı. Harbiden yoktu. Ama şu an gördüğünüz gibi tüm efsanevilerim açık mı? Açık. Şimdi Surge'ü de alacağız. Kromatiklerim hiç yok. Destek ve keskin nişancı. Abi şu üç yokmuş. Bu üçünü çıkartmaya çalışacağız. Umarım çıkartırız. Güzel karakter hepsi. Şuradan devam edelim. kırk sekiz tane. yüz altınımızı da aldık. Tamam. Büyük kutuyu alalım. Lalalala. Bir şey vereceğini düşünmüyorum ama yine de toplayalım arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir. Dındırı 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 dın. Ay niye böyle mosmor oldum? Çünkü ay bir şey diyeyim mi? Bu hiç güzel olmadı ya. Benim background çünkü arka planım şey fuşya renginde. Green screen değil, yeşil değil yani. Burası da böyle olunca e, çoğu şeyde adını siz söyleyin. Bu arada şu puanı kime verelim? Abi Jack'e verelim. Yıldız puanları Jack'e gitsin. Devam edelim abi kutularımızı açmaya hızlıca seri şekilde. <clears throat> yüz gold güzel. Allah'ım boğazımda kim yaşıyor ya? Böyle bir şey olamaz. Nani. Jackie. yüz altın. Evet. Büyük kutu. Ver abicim büyük kutumuzu da. Yine Jackie, yine Nani. Nani'ye verelim. Yok bir dakika, Nani'ye vermeyeceğim. Jackie'den devam edelim diyeceğim ama Jackie'yi alamıyor mu? Niye Jackie'ye vermedi? En başta niye çıkmadı? Jackie doldurmuş. Gale. Gale de alacağını almış. Evet abi buradan devam edelim biz. Nani'ye verelim. Nani al oğlum. Bir büyük kutu daha. Gold vermesi güzel. Aa, yıldız gücü verdi. Tiz solo. Nice. Poco'nun yıldız gücü güzel oldu bu arada. Surge'ümüz de gelsin. Jilet. Yavrum benim be. Kromatiğimiz de oldu artık. Surge'den bir yeni rozet alalım. Büyük kutumuzu açalım.
Evet arkadaşlar, bu arada Brawl Stars videosu istiyorsanız gerçekten videoya bir like atarsanız şöyle bir güzelinden. Abinizin videosunu beğenirseniz, arkadaşlarınıza bizden bahsederseniz, kanalımızı tanıtırsanız, bakın bizim bir Tamer abimiz var. Videolar çekiyor kendi başına. Destek olun derseniz arkadaşlar çok sevinirim. Sizlerin sayesinde inşallah kanalımız büyür. Şimdiden bu lafları duyanlar varsa, buraya kadar gelenler varsa, like atmadıysa bir like yapıştırırsa umarım tüm sene boyunca, mesela bu sene tüm dersleri iyi geçer. Like atan kardeşlerimizin. Nani'ye verelim abicim tekrardan. Nani al, iyisin ha, yine iyisin. Surge'ün yeni rozetini de aldık tekrar. Maşallah Surge'de baya baya rozet var ha. Evet, nerede kalmıştık? Büyük kutudan devam edelim. Bana ne zaman bir şey çıkmış ki şimdi çıksın? Ya ne zaman bir şey çıkmış ki? Ver aa, bir dakika. Niye Nani'ye veriyorum ki? Surge'e verelim abi. Surge daha iyi bir adam. Mega kutu üç dedim, beş dedim. Aksesuar güdümlü mermi, güdümlü. Güdümlü mermiyi aç başına kullanmak. Güzel bu arada <clears throat> bunların çıkması çok tatlı bizim için. Bir büyük kutu daha. Bir büyük kutu daha. Yeni rozetimiz, iki yüz gold'umuz, yeni rozetimiz, büyük kutumuz, bir yeni rozetimiz daha. Evet. Şöyle yapalım bir de. Buna da Surge'e vereceğim. Bu arada ben kaç kupadayım ya? Ben de az buz değilim ha. Oynuyorum yani. on dört bin kupa hiç de kötü değil. Bu arada arkadaşlar kulübümüz gördüğünüz gibi herkes hoş geldin güle güle bizde. Gördüğünüz gibi abi Sadam kanalına aboneyim demiş kardeşimiz ama ben çok A F K kaldım. Yani bayağı bir video paylaşmadım. Brawl Stars'la ilgili bayağı bir ara verdim. YouTube ara verdim aslında. Sadece Brawl Stars değil. Eğer ki gelmek istiyorsanız şu an klan etiketini görüyorsunuz. Kulüp etiketini görüyorsunuz. Ee, kulübün ismi Gencolar bizim arkadaşlar. Benim ilk kanalımına istinaden böyle duruyor hala. Ee, ben gereken kupayı on bin yaptım. on bin kupanın üzerindeyseniz gelin arkadaşlar kulübümüzü şenlendirin. Ee, bu kulübü büyütelim. Biz de bir şeyler yapmaya çalışalım kendimize. Bilginiz olsun. Ee, şöyle aslında kupayı düşürsem mi? Gerçi siz e, yorumlarda belirtin. Eğer ki kupayı biraz daha en azından şimdilik büyüme açısından, e, kulübü büyütmek açısından e, kupayı biraz daha düşürebiliriz. Bilginiz olsun. Siz gelin, e, şimdiden gelebilecek arkadaşlar varsa beklerim arkadaşlar. Kulübümüzde büyütelim. Evet, büyük kutumuzu tekrardan açalım bir. Hop yine bir şey yok. Hop yeni rozet. Hop mega kutu. Surge'ün yüz otuz altı, yüz otuz altı şey, yüz otuz altı tane şeyinden var. Güzel. Yıldız gücünden ver. Oo, aksesuar göktaşı El Primo. Yeni rozet.
üç yüz gold. Yeni rozet. beş yüz ver abi Surge'e. Kral Surge'e vereceksin ha, başka vereceksin. Bir yeni rozet daha. Hop, bu da açıldı. Ne kaldı? Bunlar kalmış. Görevlerimizi gördüğünüz gibi görevler geldi. Bunlar kilitliydi az önce. Brawl Stars'ı etkinleştirdiğimiz için mi acaba yoksa? Evet, büyük ihtimalle öyle. Aynen, Brawl Pass'a özel demiş. Ben onları, bunları az önce göremiyordum. Şimdi görebiliyorum. Ee, bir şeyle Pike'la bir maça gireyim bu arada. Ee, bilgisayarda oynaması biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani telefonda e, daha rahat, daha güzel kupa kasabiliyorum ama bilgisayarda mesela şu an e, saçma girip keşke girmeseydim. Niye derseniz uzun zamandır çekmiyorum, unuttum. Ama kral unutsa da oynar. Şöyle bunu şuraya atarsam o ikisi de gider orada herhalde. Dynamike. Oo, Dynamike beni aldı ama ben orayı bir temizledim güzel. Ee, eğer ki kulübümüz büyür, Brawl Stars videolarımız tutar, size devamını isterseniz arkadaşlar çok çok güzel bir şekilde devam ederim. Bilginiz olsun. Ben bu oyunu oynuyorum yani. Haberiniz olsun. Hop. Sen onu alacaksın biliyorum ama ben sana onu yedirmeyeceğim. Ben öleyim, sen ölme. Çıkar mısın oradan? Jackie çık oradan, kurban olayım bak. Dynamike'la oyun olmaz. Yapma etme. Bak gitme. Gitme öyle üstüne. Öleceksin. Öldü. Öldürmeyin, Allah öldürmüyor. Tamam, beni yok ettin. Güzel, bravo. <clears throat> Bilgisayarda harbiden sıkıntılı biraz ama tabii oynaya oynaya onu da düzeltiriz diye düşünüyorum. Bir ulti çakacağım şimdi şuraya. Aha, öldü bizimki. Oradan kaçırmam ben seni diye düşünüyorum kardeş. Niye dondum? Bir de böyle bir durum var. Al. Tamam tamam. Ya Jackie saçma sapan oyun oynuyorsun. Ya şu kral güzel oyunumuzu. Dynamike'ı alın oğlum. Alın şunları alın. Ben onu da düşüreceğim. Onu da düşüreceğim ben. Nerede ayıcık? Ayıcık neredesin? Yapma yapma. Dynamike çok sıkıntılı oynuyor. Bu arada ayıcık lan bir şeyimiz yok ki kullanalım. Ayıcık çıkmıyor. Tabii sekiz tane gold'u var. Oy çok güzel ulti geldi bu arada ondan. Üçümüz birden çekmesi. Çık oradan, sen ne yapıyorsun? Abi bunlarla oynamak istemiyorum. Niye böyle? Gitmeyin abi, rushlamayın ya. Harbiden B rush yapıyorlar. Görüyor musunuz? Al. Şimdi Tamer kızmasına kim kızsın? Onlar da açgözlü. on beş tane altın şeyler var. Elmaslar var. Hala elmas, elmasa geliyorlar. Ya Dynamike bir git. Şöyle şuraya atarsam tutmaz tabii ki de. Al işte. Hep senin yüzünden Jack misin ne zıkkımsın ya. Bırakır mı adam bir daha? Kaybettik. İkinci maçı yapmayacağım arkadaşlar. Yani biraz daha oynayıp oynayıp ayı yok ki doğru saklanmış. Tamamen bizim takımın halt yemesi. Haksız mıyım? Benim bir günahım var mı bunda? Yani Neyse. Aa, ben bunu niye almadım ki? Surge'ü denesene Tamer'cim. Niye denemiyorsun? Hiç oynamadım arkadaşlar, biliyorsunuz. Daha yeni çıktı yani. Surge'üm yoktu. En azından bir Surge'le maç yapayım da. Poryton. Bu nasıl özellikleri gençler? Level falan atlıyor. Görüyorum videolarda. Ee, nereye? Ha! Dikine vurmuyor. Enlemesine vuruyor. Uy, sen de değişik vuruyorsun. Bu ne şimdi? Ultisi. O ne oldu lan? Upgrade yaptık. Güzel rütbe. Çavuş oldum şu an. Çavuş Tamer oynar burayı. Ben oynarım abi. Surge güzelmiş bu arada ha. Oo, çok tatlı vuruyor. Bir upgrade daha atayım mı? Ya ne yapıyorsunuz abi? Niye oynamıyorsunuz ki? Mesela şarjör bitti. Niye kızdın sen böyle? Abi ben gelene geçene tek atıyorum. Mu acaba? Ben böyle hissediyorum. Bu maçı sanki aldık. Büyük konuşma Tamer. Büyük konuşma. Bu bana Shelly. Ya Shelly yapma. Shelly yapma. Ay tam ulti atıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bak bak neler atıyor görüyorsunuz değil mi? Memati çık oradan Memati. Eylül Leon mu? Ya Tamer ne yapıyorsun? Bu sefer de benim hatam işte. Şimdi kimseye kızamam. Kızmaya hakkım yok. Ben kötü oynadım. Aa, şeyim rütbem de gidiyor öyle olunca. Ay sen ne yapıyorsun burada? Ya Shelly burada pusuya yatmış gençler ya. Bak abi bilgisayar ne yapıyor ya? Alsana. Billy. Bizimkiler bot mu? Oğlum niye böyle yapıyorsunuz? Abi gitme ne olur ne olursun. Arkadaşlar ne olur kulübe gelin. Ben bunlarla oynamak istemiyorum. Ben sizlerle maça girmek istiyorum. Hayır! Ölecek. Ya çık oradan ne olur çık oradan artık. Çık, canın yok. Biri çıksana. Oğlum çık. Ya çık çık. Oğlum. Lan çıkın. Bunlar da manyak. Onlar da vurmuyor. Ben anlamadım ki. Bir seviye olduğum için bunlar aslında hep. Yıldız olunca da ben çıktım. E tabii ki de ama ya telefonum var ya çok tatlı olacak. Gıcır gıcır oynayacağım. Ama e, ikinci üçüncü maçı yapmayacağım. Tabii ki de bilgisayarda e, oynaya oynaya elimiz tekrardan alışınca e, güzel güzel maçlar çıkaracağım. Bu arada Black Soul Onur abimize çevirmişi. Onur abi videodayım gel. Onur abi maçta arkadaşlar. Biliyorsunuz Onur abiyle de yakın arkadaşız. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Ee, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars videoları istiyorsanız, daha çok gelmesini istiyorsanız e, videolar çekerim. E, günde bu sefer e, bundan sonra birkaç video atmayı düşünüyorum. Tek videoyu bitirmeyeceğim günleri. İki tane farklı oyun atmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kimseye karışmayın. Bay bay.